Çukurdere Kitap Kafemiz 18 Ağustos 2020 tarihinde Belediye Başkanımız Sayın MEHMET ÇINAR tarafından halkın hizmetine sunulmuştur. Ama 4300 kitabımız bulunmaktadır. Tarih, sosyoloji, felsefe, Türk Edebiyatı, Dünya Edebiyatı, Çocuk Edebiyatı alanlarda uygun kitaplarımız bulunmaktadır. Yani kısacası her yaşa uygun kitaplarımız bulunmaktadır. Vatandaşlarımız, halkımız bunlardan faydalanabilmektedir. Günlük ortalama 50-60 vatandaşımız şu an pandemiye rağmen ziyaret etmektedir, ders çalışmaktadır. Her yaştan 7'den 70'ten insanlarımız, vatandaşlarımız gelmektedir. Çukurdere Kitap Kafe'ye, Çukurdere Mahallesi'ne ve etrafındaki mahalleye hizmet vermekte. Ayrıca Çukurdere Kitap Kafemizde kitap bağışı almaktayız. İsteyen vatandaşlarımız evlerinde bulunan fazladan bulunan kitapları kafemize bağışlayabilirler. Biz de bunları kaydedip sistemimize, raflarımıza koyuyoruz. Halkımız da bundan faydalanabiliyor. Bütün Yeşilyurt halkına ve Malatya halkına bu güzel kitap kafemizden faydalanabilmeleri için bekliyoruz, davet ediyoruz. Temiz, nezih bir ortam. Bu ortamı sunan Sayın Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar'a teşekkürü bir borç biliyoruz.